Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Tuğçe Can için sessiz kalmıyoruz. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu, Kadın Meclisi olarak dün defalarca bıçaklanarak, boğazı kesilerek öldürülen yirmi beş yaşındaki Tuğçe Can'ın öldürüldüğü yerdeyiz. Tuğçe Can dün tam burada birlikte olduğu erkek tarafından öldürüldü. Fail Onur Kaya yakalandı. Tuğçe için buradan sonra adalet mücadelesi başlayacak. Bugün burada Tuğçe'nin hesabını sorduğumuz gibi davasının da takipçisi olacağız. Tuğçe'nin ailesi, yakınları asla yalnız yürümeyecek. Eskişehir'de geçtiğimiz ay yine Tuğçe gibi genç bir kadın olan yirmi beş yaşındaki Ayşenur Çolakoğlu ile birlikte olduğu erkek tarafından silahla vurularak öldürüldü. Daha geçtiğimiz gün ise Zerrin Kılınç birlikte olduğu erkek de binadan düşerek şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdiğinin haberini aldık. Eskişehir'de yaşanan tüm kadın cinayetleri ve şüpheli kadın ölümlerinin olduğu gibi Tuğçe Can'ın, Ayşecan, Ayşenur Çolakoğlu için, Zerrin Kılınç için de adalet mücadelemizi yürüteceğiz.
Efendim?
Devam edebiliriz.
Bizi tutalım lütfen dışarı. Mustafa Bey.